Selamlar herkese. Haftalık oyun bülteninin diğer bir bölümüne hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra haftalık oyun bülteni yapıyoruz. Ben de aslında mutluyum bu konuyla alakalı çünkü bayağı bir ara vermiştik. Hani haber olmadığından değil de tekel oyunlara biraz aslında önem vermiştik. Evet. Şimdi uzatmayayım, hızlı bir şekilde başlayalım. Peki bugün menümüzde ne var? Assassin's Creed Black Flag var remake olarak, yani geleceği söyleniyor. Menümüzün aslında birinci, yani çorba diyebileceğimiz şey aslında o. Tides of Annihilation'la alakalı bilgiler geldi. Gamescom'da aslında bunlar açıklanacakmış. Bunların bilgisini aktaracağım ve Wolverine oyunuyla alakalı bilgiler vereceğim sizlere. Insomniac şu an üç tane oyun üzerine çalışıyormuş. Bunlardan bir tanesi de Wolverine'miş. Detaylarını incelsin. Evet ve en son olarak dedikodu kazanı. Neil Druckmann H B O'nun yaptığı Last of Us dizisinden kovuldu mu? Evet, bunları konuşacağız. Tebessümden anlamışsınızdır. Bu adamla bayağı bir uğraşıyorum. Şimdi haberlere de geçelim aynı zamanda. Evet, Assassin's Creed Black Flag ile alakalı çok fazla söylenti geliyor son altı aydır ve bunların gerçekleşmesi gerekiyor belli bir yerde. Arka planda geliştiriliyor. Bunu biliyoruz bu arada. Yani Ubisoft'un kendi sosyal medya hesaplarından paylaştığı şeyler, ses sanatçısı Matt Ryan kendisi Edward Kenway oynamıştı. Dediği şeyler birazdan geleceğiz onlara. Bu oyunla alakalı bir remake'in yapıldığını aslında bizlere bir nevi gösteriyor. Ubisoft bu oyunu unutamamış gibi ve altı sene içerisinde her yıl Assassin's Creed oyunu çıkarmak gibi bir hedefleri var ya, hani biraz ertelendi kendisi ama Black Flag Remake de ikinci adımıydı bunların. Pek ertelemeye tabi tutulacağını düşünmüyorum bunun. Bu sene belki seneye iki bin yirmi beşin Mart ayına kadar çıkabileceğini düşündüğüm için böyle söyledim. Şimdi lafı uzatmadan, gevelemeden Matt Ryan, Edward Kenway'i seslendiren kişi kendisi, bir hayran etkileşimi sırasında aslında çok ilgi çekici sözler söyledi. İmzalıyor tabii ki de posteri. Hayrana soruyor Matt Ryan posteri imzalarken. Oyunu bitirdin mi diyor. Bekliyor bekliyor. Belki diyor tekrar bitirmen gerekebilir yeniden diyor. Ve bunu söylememin bir sebebi var ama şu an bu konuyla alakalı hiçbir şey söyleyemem diyor. Hani oyunu sevdiysen remake'e çıkacak demeye getiriyor. Hani biz bunu ağzından anlıyoruz onun o dediği şeylerden ve Matt Ryan'a da kadar geldiyse de aslında ilerleyen aylarda bu oyunun yani remake'in duyurusu gelebilir. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arada? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bu oyunun remake'ini sizler alacak mısınız? Ben kesinlikle alırım bu arada. Dördüncü oyunun yeri farklı ki yorumlarda da gördüğüm üzere hani Odyssey'e, Origins'e, Shadows'a bayağı laf ediyoruz ama Black Flag'e olan bu sevgi daha farklı. Bundan dolayı da Black Flag yeniden aslında remake olarak karşımıza çıkabilir. Ubisoft da bunun aslında bilincinde. Şimdi Tides of Annihilation bu oyunla alakalı bilgiler vereceğim sizlere. Gamescom iki bin yirmi beşte fragmanı gelecekmiş. Etkinlikte tam iki dakika kırk saniyelik bir tanıtım fragmanı olması planlanıyormuş ve co-op modu olacakmış bu oyun içerisinde. İşte bu soru işareti biraz. Çıkış tarihi ise burada da ilginç bir şeyimiz var aslında. Her şey basın ve oyuncu topluluğunun geri bildirimine bağlıymış. Yani eğer her şey insanların beğenisinde tutulursa, basın oyunu beğenirse çıkış dönemi iki bin yirmi altının sonbaharı olarak planlanıyormuş. Oyun güzel gözüküyor bu arada. Ben bayağı beğendim. Asya tarafından gelen bu oyun yine ve her şey güzel giderse bir sene sonra bu oyunu oynayabileceğiz. Ve duyurusun aşağı yukarı bir buçuk sene gibi bir zaman diliminde oyunu oynamış olacağız. Güzel.
Evet, ama tabii ki de oyunda problemin bulunmaması gerekiyor. Bunu kılçıksız bir şekilde oynamamız gerekiyor. En önemli bilgiler bunlar aslında. Yani öne çıkan detaylar bunlar şu anlık. Gamescom'u beklememiz gerekiyor bu oyunla alakalı. Ve akşam saatlerinde bir haber geldi. Insomniac şu an üç oyun üzerinde çalışıyormuş. Bunlardan biri de Wolverine oyunu. Wolverine oyunu sızıntılardan sonra iptal edildi mi, edilmedi mi, Insomniac'a ne olacak derken geçen aylarda listelemeye tabi tutulmuştu. Yani Sony ilk defa Wolverine'le alakalı bir şeyler paylaşmıştı ve iki bin yirmi yedi tarzında bir zaman dilimi çıkabileceğini bizlere aslında o post içerisinde söylemişti. Yani kesin değil, biz bu oyunu bu zaman çıkaracağız demiyor da Wolverine de işte olacak demeye getirmişlerdi. Bunun gerçekleştiğini görüyoruz. Oyun iptal olmuş durumda değil. üç tane oyun Wolverine'e dahil olduğu şu an için Insomniac tarafından geliştiriliyor. İkinci oyunun hangisi olduğunu bilmek bu kadar zor değil aslında. Spider-Man üç gelecek arkadaşlar. Bu olabilir. Belki de Spider-Man Venom'la alakalı bir şeyler de var. Standalone bir oyun gelecekti. Gelmedi şu anlık. Yani üç oyunun iki tanesi Spider-Man, bir tanesi Wolverine tarzında olabilir ve hatta bu iki tane evreni ayrı ayrı tutmaktansa birleştirmeyi umuyorlarmış. Yani aynı evrende, Wolverine'in geçtiği evrende Spider-Man varmış tarzında. Genelde bu tip oyunlarda farklı farklı evrenler yapıyorlar ve pek yani ikisini birleştirmeyi tercih etmiyorlar. Böyle bir şey de duymuştum. Hemen aktarayım dedim ve dedikodu kazanı durur mu? Neil Druckmann H B O'nun yaptığı Last of Us dizisinden ayrılıyor ve şöyle de bir metin yayınladı aslında. Uzun bir metin yayınladı, ben size özetini söyleyeyim. H B O'da yayınlanan Last of Us dizisindeki görevimden ayrılmak gibi zor bir karar aldım. Tüm odağımı Naughty Dog'a ve The Heretic Prophet'e yönlendirmiş durumdayım dedi kendisi. Bir nevi ben burayı da mahvedeceğim dedim. Böyle bir şey demiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Yani böyle bir şey demek aslında biraz abartı olur ama hani Neil Druckmann'ın motifleri belli son zamanlarda. The Heretic Prophet'le alakalı da hani güzel şeyler gelmiyor kulağıma. Oyunun hani patlayacağını düşünmüyorum gameplay açısından. Çünkü Naughty Dog oyunu her türlü kaliteli olur ve oynanır ama hani hikayesi zırt olur. Arkasında kim var biliyorsunuz. Yani Neil Druckmann var ve hani sızıntılardan da aktardığımız kadarıyla düz bir hikayesi var. Yani neyse, konuşmayalım bu oyunla alakalı daha fazla. Özel videosunu yaparız tabii ki de ilerleyen zamanlarda detaylar ortaya çıktıkça ama şunu bilmemiz yeterli. Neil Druckmann H B O tarafından Last of Us dizisinde kovuldu mu? Bence kovuldu. Evet, yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuyla alakalı? Haftalık oyun bültenimizin sonuna geldik. Aynı zamanda bu hafta güzel haberlerimiz vardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir duyuruyu da buradan yapayım. Horizon Zero Dawn Remastered'a yeniden başladım. Oyunla alakalı rehber videoları ve işte nerede neler bulunur tarzında içerikleri bulabileceğiniz bir içerik hazırlamayı planlıyorum. Oyunu oynayacaksanız şu an tam zamanı, kanalda da aslında hani geleceğe yatırım olsun diye hemen oyunla alakalı çoğu şeyi bulabileceksiniz. Bu da videomuzun sonuydu. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.